Çocukken biz onları koparıp çiçeklerini, içinde çiçeklerin şeker var, şekerlerini emerdik.
Sormuk otu yararları.
Yani sormuk otu diye geçer bizde. Ama internette şu otu araştıran bir.
Bu da sormuk otu değil mi?
Neyse.
Aynı.
Çok güzel çiçekleri var. Evet.
Şu.
Bu.
Bunu biliyor musun peki?
Bilmiyoruz işte, onu bir araştıran da ona göre ve
Yani bunu bilen varsa yorumlarda yazsın.
bu çiçeği bizim bahçede bitti. Ne çiçeği onu çiçek gör, görsünler bir.
Böyle bir yakından çekeyim, bir de uzaktan çektik. Şöyle bir şey.
Yani o çiçek hakkında yorumlar bekliyoruz millet.
Bu sormuk otunun faydalarını biliyor musun?
Biz yok. Ama zehirsiz oldu kesin.
Bakalım, bakalım. Biz yedik diyorsun diye işte. Doğada hayatta kalmak isteyen varsa sormuk otu gördüğü zaman emebilir. Hani öyle mi?
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Aynen öyle.
Ha, bak, sığır dili, sormuk otu. Sormuk otu yararları. Sormuk otu varmış yani her yerinde sormuk otu.
Arı için, bal yapmak için birebir. Ama
Ben vuruttum elimi.
sen
Sormuk otu hakkında bilgi bulamadım. Var internette ama yağı diyor. Sormuk otu yağı, yağ yapılıyor demek ki.